Şimdi Tedesco'yla nereye kadar gider, ne, nasıl olur, ne yapacaklar, başkan nasıl bir tavır alacak hocaya karşı derken Antalyaspor, burada da geçen hafta da söyledik. Tedesco'nun ilk böyle takılması demek görevinin son verilmesiydi bence. Benim dışarıdan gördüğüm. Ama bugün ilk yarı Fenerbahçe'de maçın başında biraz bir işte arzu vardı. Ama ya o ilk yarı o ruhu göremiyorsun yani. Bir İsmail dışında böyle sahada isyan eden oyuncu topluluğu yok. İlk yarı yani kaleci, şimdi bakıyorum kaleci Hasan abi onu söyledim. dokuz kurtarış yapmış. Neye göre yapmış onu bilmiyorum da.
Maçta pozisyon yok neredeyse ya.
Yani ilk yarı rezil bir futbol ama ikinci yarı daha istekli, daha arzulu. İsmail muazzam bir baskıyla takımını ateşledi. Penaltı mı değil mi onu tartışırız burada. İlk başta baktığın zaman topa mı vuruyor falan derken ama ben çok tekrar izledim. Konuşuruz zaten. Bana göre penaltı.
Evet.
Sonra da maçın sonunda da kalecinin bireysel hatasıyla da gelen ikinci gol.
Hı hı.
E, Fenerbahçe ite kaka bir şeyler gidiyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Bakalım başkan bu hafta içi ne gibi kararlar alacak, ne yapacak, ne edecek onu bilmiyoruz.
Evet.